Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber The Slide in the Woods oynayacağız. Bugün yanımda ikizim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet.
Evet, başlayabiliriz.
Kaç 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 önce kaçmayı deyince. Ağacın grafiğine bak, Minecraft gibi.
Evet. Eğer arkadaşlar eğer bu videoya yirmi like gelirse e, Minecraft çekeceğiz.
Tabii ki yükleyebilirsek.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar bir hatayla Minecraft'ımız silindi. Bu yüzden tekrar yüklemek zorundayız. Ona olana kadar bir yirmi like gelirse sizinle beraber oynayacağım.
Tövbe tövbe, Allah Allah.
Ne, ne oluyor lan?
Bir
Dur dur, bir şey var orada.
fener. Kim bırak?
Çok iyi.
Arsuz'daki fenere benziyor.
Evet evet.
Yürü yürü. Bismillah. Kaydıraktan çıkma sesi geldi.
Lan emin misin?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur dur, ne olacak? Birisinden mi kaçacağız şimdi? Ben korkuyorum ya.
Ne? Gazete buldum.
Tamam. Oakfield gazetesi. Bir de ok, bir de ok kaldı. Arkadaşlar ben bir şunu alayım, görüntü tam netleşsin. Evet.
Resme bak.
Aa, burası kaydırak değil mi? Evet, orası.
Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bismillah. Oley. Arkadaşlar kardeşim geliyor.
Arkadaşlar üzgünüm, bir şey yapmak zorunda kaldım. Annem çağırdı beni. Evet.
Oley.
Ee,
Ne oldu?
e kayboldularsa biz şimdi nasıl bir yere varmıyoruz?
Bu talaş değil mi yerdeki şeyler?
Boş versen. Bizim işimiz ee, kapak fotoğrafında ee, şimdi açınca kapak fotoğrafında gülümseyen siyah vücutlu bir adam var.
Tabii.
E
Kaydıraktan birisi çıktı.
Arkadaşlar, korkanlar bu videonun devamını izlemesin. Kanlar. O ne?
Çuval.
Çuval. İçinde çocuklar var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Ay.
Bağırma sesleri. Sesi kapatayım mı?
Arkadaşlar, isterseniz sesi biraz kızsın. Ne olur ne olmaz. No, nereye gidiyor bu ya?
Allah bismillah. Anam.
Yok artık. Sen ciddi misin? Geri çıkmayı dene be. Lan. Oha.
Kanalizasyona geldik.
Hold and toggle space while moving forward to crawl.
Sese yaklaş. Sanki ses var. Bismillah. Kaymasını bekleyeceğim.
Dur, neresi burası? Yok artık.
Nereye geldik biz?
Hiçbir fikrim yok.
Saat kaç?
Yok. Saat dokuza beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış.
Hava da böyle olmaz ya. Bismillah. Allah.
Oh, ay bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, ay.
Hep kan, hep kan. Allah. Ekber. Kan damlıyor.
Herhalde aşağıya bak bir. Bir şeyi besliyoruz sanki.
Hayır, kan kuyusu olabilir. Tekrar mı ya?
Tekrar yap.
Kalbe benziyor.
Heh, kestin şunu. Şunu da kes.
Sanki eski bir oyun.
Şunu da kes.
O şe- şekle bak.
Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bir şekile benziyor da.
Göz.
Evet.
Besle mi? Bir canavar mı var kuyunun altında?
Oo.
Çocuk olabilir içinde. Burada ne var?
Ne oldu? Ne yapacağız şimdi ya?
Bir Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
Ben oraya almayayım ya. Ben oraya almayayım. Allah. Allah.
Aptal adam.
Kaç. Kaç.
Kaç kaç kaç.
Stoplat bir. Stoplat. Kaç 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 kaç.
Ne?
Allah. Korkudan düşürdüm.
Bismillah.
Arkana bakma. Arkana bakma. Kaç. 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 Neden bu kadar yavaş?
Bismillah.
Kapat sesi. Kapat sesi. Stoplat bir oyunu. Stoplat.
Arkadaşlar üzgünüm. Sesi kapattık.
Hah tamam.
Çok gerici bir ses.
Oy.
Oha.
Tamam.
Bakmayacağım. Bakmayacağım. Çok korkunç.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Serinin devamı için beş like gelmesi lazım. beş like gelirse oyuna devam edeceğiz. Arkadaşlar kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.